Bir savaştan sonra Medine'deki Mescid-i Nebevi'ye esirler getirilmişti. Esirler arasında bir kadın Hz. Peygamber'in dikkatini çekti. Bu kadın heyecanlı bir arayış içindeydi. Kadın bir çocuğu tutuyor, sinesine basıyor, kokluyor ve sonra bırakıyordu. Sonra kendi yavrusunu buldu, bağrına bastı, onu tekrar tekrar öptü, kokladı. Peygamber Efendimiz bu manzara karşısında duygulandı. Yanındakilere dönerek, "Bu kadını görüyor musunuz?" dedi. Yanındakiler, "Evet ya Resulallah" dediler. Peygamberimiz, "Bu kadın kucağındaki şu çocuğu ateşe atar mı?" diye sordu. Onlar, "Hayır ya Resulallah, asla" cevabını verdiler. Efendimiz bunun üzerine şöyle buyurdu. O halde biliniz ki Allah'ın kullarına olan merhameti bu kadının çocuğuna olan merhametinden çok daha fazladır.